Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Alya nasıl kurtulacak? Alya ve Cihan evlenecek mi? Sadakat bu durumu nasıl karşılayacak? Bütün bu soruların cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son sahnede vurulan Alya vurulurken kendisini vuranın Sadakat olduğu görmeyecek ve bu durum Cihan tarafından gizlenmeye çalışılacak. Tam da Alya evlenmeyi kabul etmişken böyle bir hamle yapan Sadakat Cihan'la aralarındaki gerilimi arttırmış olacak. Bölüm fragmanında da gördüğümüz gibi Alya taburcu olup Alboraların konağına gelecek ve iyileşme süresinde orada bulunacak. Büyük ihtimalle de bölüm sonunda Cihan ile Alya'nın nikah törenleri olacak. Analizimiz buraya kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.